Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunun sesi niye kısık ki? Shadow Fight iki oynuyoruz arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçelim. Evet. Madman. Madman. Başlayalım. Ben Shadow Fight'ta bayağı iyiyim. Bayağıdır oynuyorum bu oyunu da arkadaşlar. Telefonuma yükledim. Telefonum yeni olduğu için. Kuzenlerimle çok bayağı oynamıştık yani Shadow Fight. Bayağı oynadık. Öyle. Neyse ben vurayım şunu. Tek alttan düz geçirecektim, o yaptı. Benim yapacağımı ben bir tane daha oynayayım. Şöyle. İşte bu. Demin tuğlayı yenmeye çalıştım arkadaşlar. İkimizin de canı aynı olmuştu. Bir, bir milim kalmıştı canlarımız ikimizin de. Sonra tuğlaya tam vuracakken ee, ön takla attı. Arkama geçip kafama sopasını bir indirdi. Ben de o sırada gittim. Hep aynı hareket yapıyorum. Sizinle konuşurken dikkatim dağılmış. Mad Max'i de kaybedeceğiz. Mad Max yarışını. Mad Max yarışını. Tamam, kazandık. iki yüz otuz beş bayağı iyi. Birkaç jeton kazanmak için başka bir yol daha biliyorum. Daha fazla. Hayatta kalma dövüşünde birçok rakibe karşı dövüşürsün. Bir deney ver. Tamam. Ne kadar çok rakip o kadar büyük ödül. Tamam. Direkt dövüş. Aslında silahım bu dövüşe uygun değil yani. Şu anda hayatta kalmaya uygun değil silahım ama bir denerim. Ayrıca rakipler gittikçe zorlaşıyor. Canları, zırhları falan. O yüzden. Uf, kafasına nasıl indirdim. Şu an biraz terbiyesizlik yapıyorum bir kıza vurmak. Ama olsun. İndirdim bir tane gitti. Tamam, artık vurmak zorunda kalmayacağım. Bitti işte. Ninja. Güzel, gel. Hepsini zaten isimlerini yapıyorum. Tek vuruşunda parçaladım. Ne oldu ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vuramadım.
Bir dakika, bir ses geliyor da arkadaşlar, ona bakmaya çalışıyorum. Şuradan şeyi durdurabilir miyim hemen? Bir dakika, yani bizi yenecek o yüzden. Bir dakika, bir ses geliyor arkadaşlar şöyle camdan. Bir bakayım. Yok yok, birileri konuşuyormuş arkadaşlar. Devam ediyorum hemen. E, oyunuma. Hemen. Hmm, yok şöyle yapıyoruz. Oo. So, silah daha uzun ya onun yumruktan. Yani benim silahımdan. Benim silahım bildiğin mançika. Mançika mı mançika mı? Çünkü şey galiba mançika böyle zincirli çevirmeli bir silahtı. Bu yumruk şeyine de mançika mı mınçika mı onun gibi bir şey deniyordu. Tamam, uf, silahları gitti. Tamam, işim kolay. Kafasına ben öyle ciddi bir darbe vurmadım. Niye gittik silahları? Öf be, iyi vurdum bu sefer. Üf, bu sefer de iyi vurdum. Tam kafaya indirmeye çalışacaktım da olmadı. Üf. Arda arda kritikal vuruş yaptım yalnız. Çok iyiyim be. Devam. Hadi, o vuramadım, bir dakika, çok iyi vurdun. Ninja kılıcı bu arada çok iyi. Şu silahını acilen düşürmem lazım onun. Ninja kılıcı çok hasar veriyor çünkü. Ninja kılıcı gerçekten fena hasar veriyor. Çabuk silahını düşürmem lazım. Arda arda kritikal vuruş yaptım buna da ama işlemedi. Silahını düşürmedi. Bacağımı kesti ayrıca. Ne kadar çok düşman. Round dörtte miyiz? dörtteyiz galiba. E bu silahla da o kadar gelmek iyi bence. Ama ben altıya kadar gitmek gitmeye çalışacağım. Yani bu canla altıya kadar gidilmez ama ben bir deneyeceğim. İmkansız, bu can canla altıya kadar gidilmez. Vur bir tane, vur bir tane şöyle. Evet, tam göğsünün oraya geçirdim. Bir tane tekme. Tam kalkarken bir de bir yumruk vuramadık. Ah. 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 Çıldırdım, bir şeyler oluyor. Abi ya, hayır. Ödülüm kaç? iki yüz dört, yüz doksan falan, tamam. Kaç oluyor? üç yüz doksan dört oluyor toplam. Evet, toplam üç yüz doksan dört aldık. yedi yüz elli dokuz. Şuradan hemen yeni silah, zırh. Zırh olarak altı yüz otuzluk var. Kask olarak bir dakika üç yüz seksen. O zaman önce üç yüz seksenliği alayım. Sonra silahlardan beş yüz on paramız yeter mi? Yok, yetmez. Bir yüzlük daha gerekir.
Ee, yedi yüz elli dokuz oldu. O zaman ben şuradan gideyim. Bir dakika düşünmem lazım. Şu zırhı bir alayım. Evet, al şu zırhı. Bunu sonra alacağım. Aynen, bunu sonra alacağım. Şimdi gidelim menüye. Birkaç hayatta kalma kavgası daha yapalım. Saat on iki elli olmuş. Vur şuna. Bu ninjalar çok kolay geliyor artık. Bana ne kadar vursa da zırhımı geliştirdiğim için fazla canım gitmeyecektir. Yani az gidiyor gidiyor ama az gidiyor. Bak. Mesela karnıma vurup duruyor, az gidiyor canım. Evet, ninjanın işini bitirdik. Bu arada bu oyun bence çok güzel ama karakterler gölge. Karakterler gölge olmasa e, efsane olacak yani bence. Bu arada arkadaşlar sürekli oyun değil de dışarıda videolar çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazmanız yeterli. Yorumlar kapalı değil. Niye vuramadım ben bunu? Heh. Kaçıncı? İkinci roundda bu mu çıktı karşımıza? Ninja çıktı. Bir de ikinci roundda daha ya. Abi bu çok... Kılıcı çok güçlü. Kendisi değil. İyi dövüşemiyor ama kılıcı çok güçlü. Sıkıntı orada. Şöyle bir tekme vurayım alttan, vuramadım. Evet, buldum. Şimdi bir tane takla yumruk. Evet. Geçen bunda kaybetmiştik. Evet. Tam göğüs hizasına bir tane geçirdim. Şuna. Şöyle. Sonra jeton kazanmak için hayatta kalmada oynamam gerekiyor. Kafa, kafaya fena vurduk ya. Of. Vo koş. Hadi be. Of abi. Özel gitti. Özel bölgeye vurdu. Ya arkadaşlar ayıptır söylemesi, kusura bakmayın gerçekten ama hani o kara şu an bizim gölgenin yerinde olmak istemezdim. Sırtımı sırtım yerden yere vuruluyor şey falan. Abi ama ya bir gıdımlık canı kalmıştı. Orada da kafama bıçak geçirdi ya. Ağrıyı kapat. Nasıl kapatayım? Bittik. Ka- round kaç, ben ona bakmadım. Tek vuruşunda gideriz. Tek vuruşunda gideriz. Kaç sadece. Yok ya, dalacağım abi, gidersek de gidelim. Uf, silahlarını düşürttük. Gidersek de gidelim. Umurumda değil. Dalacağım abi. Hiç umurumda değil. Gidersek de gidelim abi ama öldük. Çok mümkündü zaten abi. O kadar can yani. Şu kadarcık canımız kalmış. Tamam diyelim. Her silah becerisini yükseltilebilen bir demirci biliyorum.
Evet. Mağazadaki yükselt butonunu kullan. Hiçbir şey yükseltmeyeceğim. Kusura bakma kanka. Hmm. Ama şunu yapabilirim. üç yüz kırk üç. Burada beş yüzdü. üç yüz seksenmiş ya bu. Turnuvada oynayalım. Hı, kadife pek zor değil. Ne yani? Ne yani? Kadife şimdi... Ha ama zırhı... Kadifeye bir vuruşta aslında canını bayağı almışız şöyle. Bayağı değil ama almışız. Evet, şu hareketi çok seviyorum. Önce karnıma sokuyor. Sonra kafamdan, üstten bilmem neden geçiriyor bana abi. Kadife gel. Kadife gel. Gelmedi ya. Geleceğim. Yok abi, çok yavaşız şu an gölge olarak nedense. Bu kadar yavaş olmamam lazımdı ama. Ayağına, kafasına, her tarafına indirdik. Bak bana onları sokma. Ah! Ah, çok canım acıyor. Ama seni yeneceğim. Bunu hiçbir şey engelleyemez. Ah! Ah! İyi vurdum ya. Kazandım. Bir round daha var. Sonra bitireceğim videoyu. Şöyle biraz para alıp yeni silahımı gözlerinizin önünde almayı planlıyorum. <laughs> Ama o iş biraz zor. Oo, oo çıldırdı, kadifeyi çıldırttık, bekle. Vur vur vur. Vuracağım vurabildiğim kadar. Gel buraya. Tam böyle bir tane koyarım. Sonra takla bir tane de böyle koyarım. Bir tane de böyle. Da, da bir tane de böyle koyarım. Bir tane daha. Vuramadım. Bir tane daha vurursam gider. Aa, bir tane de böyle. Baş ağrısı tabii oğlum. Zor ölüm dövüşçü. Ya ne oldu Gadife? Gadife. Neyse, bizim kaç liramız var? Oo, beş yüz doksan. Efsaneyiz. Pardon, yanlış yere bastım arkadaşlar. Şöyle beş yüz doksana yeni silahımı gözle beş yüz ona yeni silahımı gözlerinizin önünde alıyorum. Hayırlı uğurlu. Bir dakika, şu miğfere bir bakabilir miyim? Onu sonra da alırım. Eğer bu seri, eğer bu arada Shadow Fight'ın devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın ve Hop, geldi yeni silahımız. Hadi bakayım. Geldi yeni silahımız. Şöyle bir iki test de yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni silahımızı da aldık. Bir dahaki e, şeyde arkadaşlar, bir dahaki videoda Tuğla'ya karşı oynayacağım. E, miğferimi değiştireceğim. Biraz para kazanacağım. E, videoyu kapattıktan sonra miğferimi falan da değiştireceğim. Yani kendime yeni miğfer falan da alacağım. Ve sizin gözlerinizin önünde sizinle birlikte Tuğla'nın canını okuyacağız arka... O ses neydi?